Özge Gelin toprak tonlarındaki mutfağını bitkilerle tamamlayarak çok ferah bir hava yakalamış. Renkli ekmek dolabınızı çok sevdik ama halınız da renkli ve desenli olunca bize biraz karmaşık geldi. Ara fayanslar da aynı şekilde epey desenli. Perdenizi ise sevdik. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Özge'nin mutfağındayız. Ay Özgeciğim, bunlar hamken küçükken mi aldın sen bunları?
Süs kabağım hediye geldi aslanım.
Boyadılar sonra.
Yok hayır hayır onlar öyle. Rengi orijinal.
Orijinali.
Topraktan.
Hadi canım.
Allah tarafından. Evet.
Hmm. Kurban olduğum Allah'ım, bakar mısın dış ses şunlara?
Evet.
Bak böyle böyle çıkıyorlar.
Evet.
Vay be.
Ve renk de değiştiriyorlar zamanla.
Şu rengin güzelliğine bak. Ben boya zannettim biliyor musun? Hani hamken topladınız, dışını da boyadınız.
Evet. Yok yok.
Aslı Hanım, acaba onlar ne kadar süre kalıyor?
Evet, ne kadar süre kalıyor?
Hiçbir bilgim yok. Daha yeni geldi hediye.
Ay çok güzel.
Ama kurudukça renk değiştiriyor diye biliyorum
Ben bir şey
Evet.
sadece.
söyleyebilir miyim?
Söyle bir tane.
Ee, onlar kurudukça içinde tohumları kalıyor ve şıngır şıngır ses
Aa, sonra şıkır şıkır
Evet.
çıkıyor.
yapıyor.
Biz çocukluğumuzda oynardık.
Doğru. Bodrum'da da onları fener yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Ay bunlar kuruyunca bana gönder. Müzik aleti gibi mikrofondan böyle çıkır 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 yapıyor.
Bebeklere, bebeklere oyuncak yapılıyor aslında.
Güzel olur.
Ses duyu hani e, gelişim zamanında böyle.
Ya.
Bebekler böyle.
Vallahi çok akıllıca biliyor musun?
Evet, ben bebekken oynardım yani
Doğal çıngırak. Bravo.
Organik.
anneannemlerin tarlasında.
Evet. Vallahi çok güzel, çok şık da cici bir hediye. Nasıl buldunuz? Tatlım sen söyle Göknurcuğum mutfağı.
Ben şöyle kızlar şöyle bir açılın. Maraş Bakırcılar Çarşısı'na hoş geldiniz.
Bakayım. Buyurun.
Ben kendimi Maraşlı olarak hiç görmüyorum şu saatten sonra.
Aa evet.
Gerçekten bizim orada çok meşhur. Seni tebrik ederim.
Ben bakırı çok seviyorum.
Burada sen yansıttın benim Maraş'ımı. Ee,
Çok severek kullanıyorum ben.
Ama bakır sadece Maraş'ta değil, Gaziantep'te de var. Türkiye'nin birçok yerinde bakırcılık var.
Çok.
günümüzde kullandığımız kahve köşesini Bakır Köşesi diye Maraş Bakırcılar Çarşısı şeklinde bize sundu. Gerçekten teşekkür ederim. Benim tanıtmama gerek kalmadı.
Maraş Bakırcılar Çarşısı değil, Bursa Bakırcılar Çarşısı'ndan alındı. Ben bakırı seven bir insanım. Aslı Hanım'a da bakırdan, size de bakırda kahve yaptım. Bunun kıymetini bilmiyorsunuz.
Evet, nasıl buldunuz? Başka neler buldunuz Göknurcuğum?
Ben şimdi şöyle hemen şuraya döndüğümüzde buradaki e, Nevra'daki tezatlığın aynısının kahvesini görüyoruz.
Evet.
E, şöyle ben şuradakiyle şuradakinin bağlantısını sorayım sana. Senin evin sonuçta.
Ben aldığım zaman bu şekildeydi. Yani değiştiremedim.
Değiştiremedin mi?
Maddi durumum olarak bu eve komple yatırdığım için, hayalimdeki evi aldığım için.
Biliyor musun? Ama internet üzerinden o şömineye alçı parası alacağına şuraya böyle arkalı önlü tezgah arası var.
Ama benim vaktim de olmuyor.
Çok basit. Bir aydır çalışmıyorum bu ev için dedin.
Haklısın.
Ben bunu yarım saatte burayı eline veririm bembeyaz bir şekilde.
Ama ben onu kullanmayı da seviyorum. Kahve, kahve tonlar.
Bak.
Hani ona göre yemek masamı da aldım.
Ne yaparsın? Ne renk olmalı peki?
Şimdi şöyle kabartmalı, Çok güzel tezgah araları var.
Canım.
Sanki e, el emeği yapılmış, fayansla
Kare kare mi?
Evet. Hı hı.
yapılmış gibi.
Bak.
Beyaz mı? Ne renk olmalı?
Çok çok cüzi miktarlarda satılıyor. E, gayet uygun, indirimlerden yakalayabilirsin. Çok çok uygun. Buraya hemen yapıştırıyorsun. Yarım saat içerisinde al sana yeni tezgah.
Ama silinmesi,
Ne diyorsun ya?
Evet.
Evet.
kullanması onların da kullanışlı değil.
Şunu boyayabiliyorsun. seksen lira mı yüz lira mı boyayla şunu istediğin renge
Aa, bak.
Onu bilmiyordum.
boyayabiliyorsun.
E bak ne güzel fikir verdi.
Üzerine cila atıyorsun. E, deterjandan da zarar görmüyor. Bunlar çok cüzi, artık her şey çok gelişti.
Bunları senin evinde göreceğiz galiba biz.
Hmm. Mobilyacı geç.
Doğru.
Çok bilgilisin. İnşallah senin evinde görürüz.
Bilgiliyim ama benim evimde gerek yok. Eğer olsaydı çoktan görürdük zaten gittiğimizde ama bende gerek yok. Mutfağı benim ruhumu gerçekten sıktı. Bir tarafta birbirine tezat bir tezgah. Ondan sonra bir tarafta e, Bakırcılar Çarşısı gibi bir detay sunmuş bize. Orası bir kahve köşesiydi. Mutfağı benden geçmedi.
Bu masa örtüsü kaç yıllık?
Aslanım bunu açıklamasını annem yapsın size.
Gelecek mi anne?
Evet, bugün annemin size bir sürpriz var. Çünkü benim çeyizimde çok büyüklerimden kalma eşyalar var.
Çok sevinirim.
Ben ne söyler?
Tahmini ne kadar? Sana sordu.
Tahmini annemin bu annemin kendi el emeği yaklaşık ben işte yirmi sekiz otuz senelik vardır diyelim.
Aa canım. Bir otuz beş sene vardır.
Evet, otuz otuz beş sene genç kızlığında yapmış.
Maşallah. Ay ne güzel ya.
Ama o kullanmaya kıyamamış, ben kullanıyorum.
Ellerine sağlık.
<laughs> Arada yayıyorum.
Ay teşekkür ederiz bugün programımızda yaydığın için.
Evet.
Bu arada sizin bilezikleriniz bir örnek mi?
Evet.
Evet.
Bursalı olduğumuz belli.
Baksanıza. Gel gel. Bak üçünü aynı değil mi bilezikler?
Benim, benimki biraz daha ince kalıyor.
Yok yok.
Seninki kaç gram?
Sizin de güzel ama onlar
Evet.
Tanesi tanesi.
ayrı.
Tanesi kırk gram.
Kızım gramları karıştırmayın aynı model
kırk gram benim de.
Gramlar evet.
işte. Bak sizinkiler de düz değişik.
Ben takmadım bunu.
Evet.
Bugün takmadın mı?
Aslanım, aslanım fark ettiyseniz ben dün düz takmıştım. Bugün burma taktım.
Evet dün, evet bugün vurma.
Evet.
Bugün burma düz, dün düz Allah'ım. Bak ben de gördüğünüz gibi efendim imitasyonlarımı
Siz sade.
Siz çok şık.
böyle doğal inci efendim.
Sade ve sakin.
Kendiniz almışsınız zaten. Siz kendiniz bir
Sade ve sakin.
Sade ve sakin, evet.
altınsınız.
Ay bu kızların iltifatı Allah'ım.
Evet, sabahtan beri sade ve sakin dinliyoruz
Ah
Evet, evet,
ya.
insanlar övgüyle yaşıyorlar.
evet, evet. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Aslanım yorumuma geçiyorum.
Geç aşağı. Aha, geç aşağı
Ee,
Değil.
şaşkın.
Yasemin, buyur canım.
Evet hayatım. Mutfak, mutfak yaşam alanımız. Yani biz kadınlar daha çok mutfakta vakit geçiriyoruz.
Tabii.
Ee, şu dolabı ben artık çok demode buluyorum.
Onu bana annem hediye almıştı.
Ya da evet çok güzel ama balkonun büyük, balkonunda kullanabilirdin.
Or- orası çok karışık aslında. Orası. Evet.
Ay o renkli dolap neydi öyle? Tezgahınız bambaşka, ara taşlarınız apayrı. Hangisine yorum yapayım bilemedim.
Seninle yatak odasında başlayalım mı?
Tabii ki olur.
Çıkalım buradan artık.
Daha güzel olur.
Hadi gidin. Biraz da renksiz bölme gidelim.
Yatak odasında buyurun.
Ha, gidelim.
Biraz da renksiz bölme gidelim.